Türklerin bildiği ve gördüğü bir yaratık olduğunu biliyor muydunuz? Bu yaratık ilk olarak iki bin on sekiz yılında bir grup Türk tarafından görülmüş. Başta insanlar bunu Roblox'a eklenen yeni bir avatar güncellemesi sansa da zaman geçtikçe canavar oyunculara saldırmaya ve onları oyundan atmaya başladı. Ve nedense sadece Türk oyunculara saldırıyordu. Neyse ki bazı oyuncular bu yaratığı birine saldırırken videoya kaydetti ve internette paylaştı. Şimdi size bu paylaşılan videoyu göstereceğim. Korkanlar sakın izlemesin.
Chamai. Chamai.
Videoyu çeken kişi bu olaydan sonra Roblox'taki hiçbir oyuna bir daha giremedi. Peki ya bu yaratık kim ve neden sadece Türk oyunculara saldırıyor? Halibutan olarak bilinen bu yaratık, günümüzde de oyunculara saldırıp onları oyundan atmaya devam ediyor. Bugüne kadar Halibutan toplam on üç bin kırk beş oyuncu yakaladı ve bu sayı her gün artmaya devam ediyor. Halibutan'dan kurtulmanın tek yolu, onu gördüğünüzde dört kere hızlı bir şekilde lütfen yazıp oyundan çıkmak. Bunu yaptığınızda Halibutan size oyundan çıkmanız için beş dakika veriyor. Bu arada iki bin on dokuz yılında Halibutan'dan esinlenilerek Otel isimli bir korku oyunu yapılmıştır. Bu oyunda otelde Halibutan'a benzer bir yaratık gece sizi yakalamaya çalışıyor. O oyunu da oynamanızı öneririm. Hikaye açısından benzemese de görüntüsü Halibutan'a çok yakın. Halibutan'ın hala Roblox'ta olduğu söyleniyor. O yüzden dikkatli olun. Arkadaşlarınızı ve diğer Türk oyuncuları uyarın. Çünkü Halibutan'dan kurtulmanın tek yolu var ve ne yazık ki çok az kişi tarafından biliniyor. Halibutan'ın yapabildikleri burnunla sınırlı değil. Part iki istiyorsanız like atıp bu videoyu paylaşın. Bunu yaparsanız ben de sizinle onun bütün sırlarını paylaşırım.